Hadi iyi günler arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı isterim. Ben bugün daha çok iyiyim. Havalar değil. Mustafa'm yanımda ya, daha iyiyim ben. Şekerim de düşüyor. Mustafa'm burada bak arkadaşlar. Biz sabah kahvaltısı edecek Mustafa'yla şimdi. Bu benim yanımda. Anneannesinin yanında bu Mustafa. Herkesi de arayayım ben. Bak herkes arıyor. Bu özür dilerim sizden. Bu herkes arıyor. <laughs> Ha arkadaşlarım şimdi ne yiyecek? Patates, patlıcan, domates karışık kızarttım. İşte abla da bak aynı Hıdrellez gibi yumurtayla haşladık, soğan doğradım. İşte limonlu cana böyle bunu yiyecek. Salata, domates, Allah ne verdiyse. Çıkın çıkın gelin arkadaşlarım kahvaltıdaki havayı balkona çay demleyek. Oh, biz torunum burada kek de yaptırırız, oturur yiyelim. Ha, bak küçük Mustafa'm da burada arkadaşlar bay bay yapıyor. Bak küçük Mustafa'm burada bak bak bay bay yapıyor bak. Çok tatlı bu arkadaşlarım, çok çok. Bu çok tatlı Mustafa'm çok. Ha, hadi size iyi günler diyeyim. Mustafa'nın şansına iyi like atın altına bu Mustafa'nın. Hadi. Hadi like atın Mustafa'ya. Hadi sen de yap böyle. Hadi sen de yap böyle yavrum. Aa, böyle yap bak bak. Böyle yap hadi arkadaşlar bak. Hadi like atın hadi. Hadi bay bay.